Selamlar arkadaşlar. Özellikle bu aralar gündem olan bir konu hakkında bildiklerimi sizlere aktarmak istiyorum. Konumuz görselde de görüneceği üzere astroloji ve burçlar. NASA'nın yeni bir burç takvimi açıklandığı söyleniyor ve bu aralar gündemde. Bu takvim zaten sizin de kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir şekilde her yerde bulunuyor. Ve doğru, evet, burçlar, burç tarihleri artık bu tarihlere denk geliyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Özellikle burçlara, astrolojiye gönül vermiş arkadaşlar için kendilerini sorgulayabilecekleri bir durum bu durum. Ben uzun zamanlar astronomi ve astroloji ilişkisiyle ilgili araştırmalar yaptım. Astrolojinin çıkış kökenlerine baktım. Aynı zamanda astroloji ile ilgili konferanslara katıldım. Gerek astronomların verdiği konferanslar, gerekse astrolog ve astronomların karşı karşıya oturup tartıştığı programları izledim. Ve tüm bu araştırmalar sonucunda da belirli bilgiler elde ettim. Öncelikle bahsettiğim gibi bu takvim doğru. Ancak şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Burçların ne olduğundan başlayalım. Burçlar dediğimiz şey aslında güneşin gökyüzünde izlediği rotanın arkasında kalan, üzerinde kalan takım yıldızlarının isimleri oluyor. Burç takım yıldızları deniyor bunlara. Her birinin ayrı bir ismi var. İşte Koç, Boğa, İkizler, Oğlak, Kova gibi. Bunun dışında sizin doğduğunuz saatte doğudan doğan burç, yani gökyüzüne doğru yükselen burca yükselen burcunuz, batıdan batan burcunuza da alçalan burcunuz deniyor. Durum bu şekilde. Aslında siz yıllar boyunca ben şu tarihte doğdum, şu burcum diyerek o burcun açıklamalarını okudunuz, astrologların yorumlarını dinlediniz. Veya dinlemediniz, umursamadınız, bu hiç fark etmez. Doğduğunuz günün doğduğunuz saatine, doğduğunuz gecesine gidebileceğiniz belirli uygulamalar var. Bilgisayar üzerinden, mobil üzerinden Stellaris isminde bir uygulama veya Starwalk uygulamasına ulaşabilirsiniz ve oradan tarih seçebilirsiniz. Doğduğunuz tarihi, doğduğunuz saati seçin ve bu bilgilerin doğruluğunu kontrol edin. Öğreneceksiniz ki aslında bu burçların tarihleri zaten çoktan beridir farklı. Yani aslında ben sekiz Ocak'ta doğan normalde bir Oğlak burcuyken doğum tarihime, doğum saatimde gökyüzüne baktığım zaman güneşin arkasında yay takım yıldızını görmekteyim. Ve bu burç tarihleri zamanla çok uzun yıllardan bahsetmek kaydıyla yerlerini değiştiriyorlar. Aynı şekilde yeni bir takım yıldızı burç olduğu söyleniyor, yılan burcu. Bu da doğru. Bu takım yıldızına da ulaşabiliyorsunuz ve bu takım yıldızının olması da aslında yeni bir şey değil. Yani burada özet olarak bahsedecek olursak bunların hiçbiri yeni bir şey değil. Astroloji ile ilgili bugüne kadar yapılmış deneylerden bahsedecek olursak, örnek veriyorum, herkese kendi burcuna dair yorumlar veriliyordu. Bu yorumları okuyup kendileriyle bağdaştırıp bağdaştırılamadıkları soruluyordu. Ve bu yorumları çok ünlü bir astrologun yazdığından bahsediyorlardı. Sonuç olarak herkes bu yorumları kendisiyle bağdaştırmıştı. Ancak asıl durum açıklandığında aslında bu yapılan yorumun kendi burçlarından veya çok ünlü bir astrologdan değil, basit bir gazete küpüründen alındığı ve tamamen başka bir burç olduğu. Örneğin benim burcum diyelim ki Oğlak. Bana geliyorlar, Oğlak Burcu'nun çok ünlü bir astrologun yorumu diye okutuyorlar. Ben de bunu kendimle bağdaştırıyorum ve daha sonrasında ben bu yorumu benimsiyorum. Yani diyorum ki doğru yazmış, evet. Ben bu özellikleri taşıyorum. Sonuç olarak bakıyoruz ki aslında bu durum bu şekilde değilmiş. Bana Yengeç Burcu'nun iki bin dört tarihli gazetesinin yorumunu okutmuşlar. Hiç alakasız. Ve bu yüzde yüz oranında belirli bir grup üzerinde tutmuş. Çünkü astroloji yorumları her insanı kendisine kabul edebileceği şekilde bulunuyor. Oğlak Burcu'nun, Boğa Burcu'nun inatçı olması gibi durumlar aslında bu çoğu zaman bir anlam ifade etmiyor. Çünkü her burçta inatçılık vardır. Hatta bu yorumlar insanların çoğuna yönelik yapılmaktadır. Çoğu insan o yüzden kendi burçlarının kendilerine uyduğunu düşünür ve yorumlar genelde güzel yapılmaktadır. Çünkü güzel yorumlar hani kötü bile olsa güzel olarak gösterilmektedir. Çok inatçı, o tuttuğunu kopartır gibi güzel gösterilmektedir. Bu sebepten dolayı herkes bunu benimsemek ister. Açıkçası bana Oğlak Burcu ile ilgili yorumları okutursanız ben hani onda iki, onda üç oran olarak bu burcun bana uyduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bunların hepsini kontrol edebilirsiniz ve astronomiyle uğraşanlar, astronomlar bilir ki astroloji tamamen insan yapımı, insan ürünü bir şeydir. Sadede gelecek olursak bu yeni burç tarihleri doğru, ancak burçların kendisi ne kadar doğru? Bunu da bir düşünerek burçların aslında gerçekten kişiliğe, karaktere, geleceğe dair bir şeyler mi verdiği, yoksa sadece para kazanmak için basit bir falcılık mı olduğu, insanları yönlendirmek için bir fal yöntemi mi olduğunu kendi bilgileriniz ve kendi araştırmalarınızla ayırt edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.